Bir kaza mı, sabotaj mı sorusu. Bu soru sizce İran tarafında şu an için mi yeterince sorulmuyor? Acaba bugünden sonra mı aslında daha fazla konuşulmaya başlanacak? Bugüne kadar gelen açıklamaları nasıl görüyorsunuz? Sizce nedir durum?
Şimdi İran'ın havacılık tarihi, İran'ın havacılık konusundaki teknolojiye erişimi malum. Yani bu havacılık konusu İran'ın en zayıf olduğu, gerek askeri anlamda gerek sivil havacılık anlamında biraz şöhreti kötü bir ülke. Bu bağlamda zaten kazanın hemen ardından da eski Dışişleri Bakanı Cevat Zarif bir şey açıklamada bulunmuştu. Demişti ki bu kazanın müsebbibi yaptırımlardır. Çünkü yaptırımlardan dolayı İran ulaşamıyor teknolojiye. Dolayısıyla bu oldukça kaza gibi görünen bir konu. Kaza olma ihtimali de hiç göz ardı edilecek bir durum değil. Yani kaza olma ihtimali yüksek. Ama eğer bir sabotaj olmuşsa şayet, eğer birileri iç dinamikler bağlamında İbrahim Reisi'yi elimine etmek istediyse ancak bu şekilde olurdu. Yani çünkü oldukça amiyane tabirle tertemiz bir suikast olurdu eğer bu şekilde olsa. Çünkü bahsettiğim sebeplerden kaynaklı. Şimdi dün şöyle bir açıklama geldi. Bu biraz kafa karıştırıcı. İbrahim Reisi'nin kabinesinden Ulaştırma ve Şehircilik Bakanı dedi ki İbrahim Reisi için onun tek seferlik, yani bir dönemlik Cumhurbaşkanı olması isteniyordu. Bunu isteyenler umarım şimdi mutlulardır gibi bir açıklamada bulundu. Bu da doğrudan içerideki çatışmaya da işaret eden bir şey. Zaman içerisinde biz bu konunun eğer açıklamalar bu şekilde bu sertlikte giderse başka yöne doğru evrileceğini söyleyebiliriz.
Mehmet, şunu sorayım sana, duyabiliyorsan eğer beni, bu konuya dair İran basını ne söylüyor?
Ya dediğimiz gibi burada şimdi İran basınının evet soruların olduğunu, bazı sorunların yaşandığını ama bu şekilde bu kadar derinlemesine tahmin edersiniz ki bu şekilde çok erken olması sebebiyle henüz oraya dalınamıyor. Daha doğrusu henüz o kadar net bir şekilde sorular sorulmuyor ama tabii ki onlar da bu tarz soruların ve yapılan bu açıklamaların kamuoyunda bir karışıklığa sebep olduğunu da ifade eder haberlere zaman zaman yer veriyorlar ama şu anda dediğimiz gibi yani bir sabotaj mı yoksa bu bir kaza mı sorusunun en net şekilde halk arasında da sorulduğunu söyleyebiliriz yani.
Evet, orada da aslında aynı soru işaretleri var. İşte bu tabii merak edilen bir başka konuda siz de az önce dikkat çektiniz. İçeriden mi acaba bir şey yapıldı? Yani bu tabii hani biraz daha aslında belki ilerleyen zamanın konusu ve muhtemelen bu bir şekilde araştırılacak hem dışarıdan hem içeriden etkenler ama siz orada özellikle şunu sormak istiyorum. Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek İran'da?
Şimdi anayasanın 131. maddesi söylediğine göre bir cumhurbaşkanının ölümü, azli veya işte 2 aydan uzun süren hastalığı söz konusu olduğunda 50 günlük bir süreç içerisinde seçimlere tekrar gidilmesi gerekiyor. Şimdi İran'da daha yeni meclis seçimleri oldu geçtiğimiz haftalarda ve daha hatta meclis başkanı ve grupları daha oluşturulmadı. Yani seçilmedi gruplar daha oluşturulmadı. Hatta Uzmanlar Meclisi daha dün, evvelsi gün pardon, açılışını yaptılar. Yani daha yeni bir şeye başladı. Yani İran gündemi zaten çok seçim gündemiyle yoğun bir şekilde ilerlemekteydi. Bundan sonraki süreçte ise şimdi tekrar biz İbrahim Reisi'nin bıraktığı boşluğu nasıl dolduracağı noktasında bir şeyler göreceğiz. Bu ne demektir? İbrahim Reisi 2017'den özellikle itibaren, 2017 seçimlerinden itibaren ciddi anlamda İran içerisindeki belli bir grup yatırım yapmıştı. Yani 2021 seçimlerine baktığımızda hususen, yani Cumhurbaşkanı seçildiği seçime baktığımızda karşısında Ali Laricani gibi güçlü profil olabilecek, yani adaylık konusunda reformist cenahtan güçlü olabilecek isimlerin Anayasa Korucular Konseyi tarafından elendiğini, Reisi'nin tek aday olarak ortaya çıkarıldığını ve buna bağlı olarak da Reisi'nin Cumhurbaşkanı seçildiğini görüyoruz. Ve o dönemde de daha sonrasında da İbrahim Reis'in işte hitabetinin zayıflığı, halkla olan ilişkisinin daha diğer adaylara göre geride kaldığı ve daha bürokrat temelli birisi olduğu yönünde çok fazla eleştiri vardı. Yani halk tabanında çok ciddi bir kitlesi vesairesi o dönemde yoktu İbrahim Reisi'nin. Ve bu süreçte hep şu söylendi: İbrahim Reisi Hamenei sonrası döneme bir hazırlık projesi ve bir sonraki süreçte Ayetullah Hamenei vefatından sonra İbrahim Reisi geleceğin devrim rehberi diye söyleniyordu. Fakat takdir edersiniz ki bu herkesin hoşuna giden bir durum değil. Tabii en başta reformist cenahta.
Zaten sıkıntı orada çıkıyor ya, mesela İran'da içeride bunu kim istemiyor demek zaten aslında burada işte Hamaney ile olan kısım zaten konuşuluyordu. İçeride de söylenen buydu. Bir de benim dikkat çekmek istediğim nokta Abdullahiyan. Mesela çok önemli bir isim.
Evet.
Yani İran'ın son dönem siyasetindeki en etkili isim aslında, geleceğe dair en büyük yatırım yapılan insanlardan biri de o bence. Sizin söylediğiniz gibi yani hani reisi bir hani tırnak içinde projeden kastım o bir noktalara hazırlanan insanlar için denir ya hani bu.
Evet.
Abdullahiyan da İran siyaseti için öyle bir isimdi. Benim burada aklıma yatmayan şu soru var. Çok basit bir kuraldır biliyorsunuz. Yani bu bütün istihbaratlarda böyledir. Yani bir cumhurbaşkanıyla bir dışişleri bakanı aynı helikoptere binmez ya hani. Bu öyledir ya uluslararası ilişkilerde yıllar yılı hani işte devletin işte üç bakanı aynı uçağa bindirmezsiniz ya da aynı helikoptere bindirmezsiniz. Ki bu İran gibi kapalı rejimlerde hani daha dikkat edilen bir konu olması gerekmez miydi mesela? Orada Dışişleri Bakanı da bence çok kilit bir isim.
Şimdi Emir Abdullahian hayatını hariceye harcamış. 20 yaşından beri de kademe kademe yükselmiş ve her basamağı görmüş birisi. Yani kariyerine baktığınızda yardımcılıklar, çeşitli yönetici pozisyonlar olmuş harici içerisinde ve Yemen-Suriye politikalarına da Cevat Zarif zamanında 2014'lerde şey yapmış bir isim.
Hı hı. Tabii yetiştirilmiş bir isim yani demek istediğim bu aslında.
Beyin bir isim de aynen söylediğiniz gibi.
Evet. Evet.
Şimdi bahsettiğiniz güvenlik protokolü meselesi zaten işin en başından beri tartışılıyor. Yani bu insanların bu kadar eski bir helikopterde bir arada bu hava şartlarında nasıl uçmuş olduğu sorusu zaten esas. İşte sabotaj mı kaza mı konusu da kazaya doğru daha insanları şey yapıyor ama ben size burada biraz Şu şekilde söyleyeyim. Bu biraz İran'ın iş yapış biçimiyle alakalı bir şey. Doğrusunu söylemek gerekirse. Yani mesela İran içerisinde bile söylemiş olacağım ama bir şey olduğunu, buna benzer böyle kanunsuz değil mi? Yani protokole uymaz, adam sendeci işler olduğunda ve siz buna bir şey söylediğinizde İranların şöyle bir tepkisi olur genelde. İnce İran'a, yani burası İran. Ne bekliyorsun gibi böyle bir şey vardır. Burada da ben biraz bunu görüyorum açıkçası. Yani bu protokollerin hiçe sayılıp bu şekilde yürütülmesi ya biraz hani böyle bir yönlendirmeyle birilerinin bir gizli bir elin işte bakalım siz de Cumhurbaşkanı'yla uçun deyip de sonrasında bu sabotaj değil de tam anlamıyla bir İran'ın iş yapış biçimiyle alakalı olduğunu ben düşünüyorum bunun. Biraz tesadüf olduğunu düşünüyorum.
Bunu sana sorayım Mehmet. Sen ne söylersin bu Dışişleri Bakanı konusuyla ilgili?
Evet, aslında burada özellikle de sadece halk nezdinde değil ama bazı burada sorunlarla da sohbet ettiğimizde şunu özellikle söylüyorlar. Bunu bizim belki de Türkiye tarafından bakacak olursak biliyorsunuz ki Emir Abdullahian Türkiye'ye karşı çok sıcak olan ve Türkiye ile aslında biraz daha yakın olmamız gerektiği yönünde, biraz daha iç içe olmamız gerektiği yönünde bir politika izleyen bir isimdi ve ayrıca burada da çok önemli bir duyum daha var. Burada biliyorsunuz ki Hamaney'den sonra biliyorsunuz İbrahim Reisi'ye konuşuluyordu ve İbrahim Reisi'nin burada dini lider olması durumunda Cumhurbaşkanlığı için de hayatını kaybeden Dışişleri Bakanı Emir'in ismini geçtiğini de ayrıca altını çizmek gerekiyor. Bu da aslında uzmanların değerlendirmesine muhtaç bir nokta olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Bir daha söyler misin kimin isminin geçtiğini, bir daha bir söyleyebilir misin? Bahsedebilir misin? Biraz açabilir misin orayı?
Bir kez daha söyleyelim. Biliyorsunuz ki Hamaney'den sonra yerine gelecek olan isim İbrahim Reisi olarak konuşuluyordu ve halk nezdinde biz bunu kiminle konuşsak aynı şey söyleniyor.
Evet.
Tabii başka olmazsa yerine işte oğlu gelebilir, başka olur mu diye. Bunlar da ayrıca konuşuluyor ama Reisi güçlü bir isimdi bu anlamda ve sonrasında Reisi tarafından da yani dini lider olması durumunda Hamaney'in yerine görev aldıktan sonra Cumhurbaşkanlığına da aday olarak göstereceği ismin de yine bugün hayatını kaybeden Dışişleri Bakanı'nın da olduğunu ifade edelim.
Evet. Şimdi bu çok önemli bir konu.
Yani bu da burada konuşuluyor.
Çok önemli bir nokta. O yüzden mesela az önce dedim ya zaten yetiştirilmiş, bunun için yetiştirilmiş bir insan diye. Şimdi burada bence İran'ın içinde değişecek şöyle bir denge var. Yani biri bir noktalara bir isimler gelecek. İlla ki seçimler yapılacak. Cumhurbaşkanı ya da yeni kabine ya da Dışişleri Bakanı, belki oralara yeni isimler yetiştirilecek vesaire. Ama o içerideki çatışmanın etkisiyle artık bugün başka bir İran konuşabilir miyiz bu kazadan sonra?
Şüphesiz ki iç dengelerde hususen muhafazakar cenahta bayağı bir şey değiştirdi bu kaza. Yani reformist cenah zaten dediğim gibi 2021'den beri sürekli olarak ötekileştirilen, sistemden dışarı tutulan bir şeydeydi. Fakat şunu söylemek lazım. Reisi'nin bu önünün açılma süreci devrim rehberinin onayı olmadan gerçekleşmez. Yani işte Hamaney'in muhalif olduğu bir şey içeriden başka bir klik tamam deyip de İbrahim Reisi'yi Cumhurbaşkanı olarak seçtiremez. Böyle bir düzen yok İran'da çünkü devrim rehberi her şeydir.
Dolayısıyla bu klikler içerisindeki başka bir mücadelenin bir hani sabotaj şey için söylüyorum, yorumları yapılıyor. Fakat Mojtaba Hamenei ismi de burada öne çıkıyor. Bir sonraki devrim rehberi olarak az önce de bahsedildi. Mojtaba Hamenei reisiyle böyle bir o mu olacak bu mu olacak şeyindeydi, dengesindeydi.
Hı hı.
Şimdi reisinin vefatıyla beraber Hamenei'nin önü daha da açıldı. Fakat burada başka bir sorun var.
Hı hı.
O da şu, şimdi bunlar devrimci insanlar. Şah'ı da eleştirirken bu babadan oğula gelen sistemi yok et, yani yıkma ve yerine bir cumhuriyet inşa etme iddiasındalardı.
Yıkma. Hı hı.
Şimdi tekrar babadan oğula geçen bir sisteme dönüşürse mevzuda çok eleştiri de var bu anlamda. Burada Kalibaf ismi belki geçen meclisin başkanı Kalibaf'ın ismi belki öne çıkabilir. Bu 50 gün içerisinde bunu görebiliriz. Muhbir'in gene şu anki bugüne kadar çok iddialı bir aday vesaire değildi ama şu an önü açılmış durumda. Belki ağırlığını arttırdığını görebiliriz Muhbir'in. Ama dediğiniz gibi şu anki bir 20-30 günlük süreç biraz toz duman. Zaten cenazeler yeni defnediliyor.
Hı hı.
Bu seçim takvimi daha dün belirlendi, netleşti. Seçim takvimi işte adaylar başvurup Anayasayı Koruyucular Konseyi'nin vereceği onaya göre bir resim çıkacak. Son şunu söyleyeyim. Şimdi esas bakmamız gereken şey bence bundan 2 ya da 3 hafta sonraki Cuma günkü Hamenei'nin sohbeti olacak. Yani Cuma günü Hamenei'nin yapacağı vaazda işaret edeceği kavram, genelde o direkt isim söylemez yani Ahmet, Mehmet vesaire demez ama mesela inkilabi bir aday olmalı gibi bir şey söyleyecek mesela. Çünkü geçen seçimlerde böyle yaptı.
Hı.
O Cuma günkü sohbetine bakıp Hamenei vaazına bakıp bir fikir sahibi olabiliriz ve yani orada bir şey, tabii o içeriye konuşuyor yani dışarıya karşı konuşmuyor bunları söylerken ama o Hamenei'nin o 2-3 cuma namazın zamanındaki söyleyeceği şey, o sohbetteki söyleyeceği şey oldukça belirleyici olacak yani.
Aslında kimi işaret edeceğini. Hı hı. Bir soru, yani tabii bir hani fikir yürüterek bunu hani acaba diyoruz doğal olarak. Hamenei bir ismi işaret etti, o isim geldi ama bundan sonra işte reisi yanlıları, işte Abdullahiyan destekçileri vesaire, bu başka bir iç kaosu da beraberinde getirir mi? Bu arada bu görüntülerde Meşhed'den geliyor ekrana, söyleyeyim tekrar. Biliyorsunuz bir yas rotası çizildi. Tebriz, Tahran, Meşhed, tüm noktalara gitti. Bugün reisin kendi memleketinde artık toprağa verilecek. Canlı Meşhed'den geliyor bu görüntülerde ekrana. Bunu merak ediyorum. Yani evet, şimdi kaza dendi ya da işte neyse iç hesaplaşma bir şey oldu. Hani bu muhtemelen araştırılacak, ortaya çıkacak. Tabii. Ama sonuçta iki isim işaret ediliyordu. Reisi ve Abdullahiyan. Bundan sonra İran'ın yönetiminde olacak iki isim. Şimdi gelecekler ya da onların eskilerin destekçileri bir karışıklık çıkarmayacak mı?
Ben size şöyle cevap vereyim bunu. Sadece destekçiler bağlamında değil. Yani İran'ın şöyle bir Cumhurbaşkanlığı tarihine bir bakın. 79'dan itibaren. Şu an her Cumhurbaşkanı ya öldü ya ev hapsinde ya da pasifize edilmiş durumda. Yani Cumhurbaşkanlığı seviyesinde durum bu. Dolayısıyla içerideki bir kliğin öyle pozisyon alarak sisteme karşı, müesses nizama karşı bir pozisyon alması İran iç siyaseti için çok da mümkün bir durum değil. Hamenei'nin rehberlik süresi sürdüğü sürece özellikle, yani Hamenei çünkü çok sağlam bir şekilde iktidarı elinde tutuyor ve etrafındaki ekip gene çok sağlam bir şekilde bu kontrol ediyor. Biz görmediğimiz başka bir tarafı var bu işin.
Hı hı.
Şimdi bir hükümet var, doğru, Cumhurbaşkanı, bakanlar vesaire, ama bir de Beyt-i Rehber denilen rehberlik ofisi var. Yani Beyt-i Rehber'in, yani rehberlik ofisinin içinden çıkan kararlar hükümete doğrudan tesir eder ve doğrudan ona göre zaten pozisyonlanmalar alınır. Dış politikada, iç politikada, güvenlik politikalarında, ekonomi politikalarında vesaire.
Tabii aslında beraber çalışır.
Bu hatta yani daha üst pozisyondadır Beyt-i Rehber, rehberlik ofisi olarak çevirelim.
Hı hı.
Şimdi burada da zaten Muctaba Hamenei'nin iktidarı söz konusu Beyt-i Rehber denilen tarafta. Yani bu çok dış basında, iç basında, bizim basınımızda falan çok uzmanlar tabii ki zikrediyorlar ama yani işin bu mücadele tarafı da var ve Cumhurbaşkanlığı seviyesinde bu bahsettiğiniz karışıklıklar çıkamadı.
Hı hı.
Zarif'i mesela işte ses kaydıyla elimine ettiler. Gitti üniversite ders vermeye başladı. Şimdi yine ufak ufak açıklamalar yapıyor. Belki adaylık da yapacak.
Hı hı.
Veya işte Hasan Ruhani bizzat çok da sevilen bir cumhurbaşkanıydı malum. Bu son parlamento seçimlerinde Uzmanlar Meclisi'ne adaylığını koydu. Fakat Anayasa Korucular Konseyi doğrudan veto etti. Yani ve kendisi de bunu anlamlandıramadığını birkaç açık mektupla gazeteler üzerinden anlattı ama gene de itirazı kabul görmedi. Ben size şurada bir enteresan başka bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Güney Horasan ilinde reisi tek aday olarak gösterildi seçilsin diye. Sonrasında tartışmalar çıktı, yanına bir aday daha koydular ama orada tek aday olarak gösterildi. Yani reisi her yönden önü açılıyordu o bağlamda ama Ruhani gibi halk tarafından tabanı da olan bir kesim, bir isim muhalif durmasına rağmen, ki o da kontrol bir muhalefet, onu da söylemek zorundayım. Çünkü çok Ahmadinejad gibi çok uçlara giderse tamamen sistem dışında kalır.
Tabii.
Böyle bir durum söz konusu İran içerisinde.
Bu görüntüler için ne söylersiniz? Özellikle tabii bugün Meşhed'de artık son yolculuğu reisinin yüz binlerce kişi uğurluyor. Bu görüntüler için ne söylersiniz? Aslında biraz halk açısından da okumak lazım bu görüntüleri.
Şimdi bunu hemen her yerde söylüyorum. Şöyle ki İran kutuplaşmış ve kutupları çok keskinleşmiş bir toplum. Yani ve Şia'nın ruhunda da bir imamiyet meselesi vardır temelinde. Nedir? Bu bir imam vardır ve işte ona tabi olma durumu vardır. Taklit mercileri vardır, ayetullahlar işte ve buna bir göre bir silsile vardır. Dolayısıyla İtaat etme, tabi olma durumu Şia'nın ruhunda olan bir şey. Yani İran'ın iç dinamiklerinde olan bir şey. Zaten Velayet-i Fakih'in mantığı da bu. Devrim rehberliği mantığı. Yani Hamaney'in bu kadar güçlü olmasının temeldeki ideolojik şeyi bu. Şimdi bu görüntüler bağlamında şunu söyleyebilirim. Bu dini hassasiyetleri ve daha yüksek olan insanlar ki burada vicdanları kanatan da bir durum var. İran iç toplumu açısından sonuçta hani devlet erkanı bir helikopter kazasında ölüyor vesaire. Onlar için bu gerçekten büyük bir trajedi ve gerçekten bir yas durumu söz konusu. Ama kutubun diğer tarafında özellikle Mahsa Emini meselesini falan düşündüğünüzde yani bir ciddi anlamda kendi hükümetine düşmanlaşmış. Yani burada devletine demiyorum, özellikle söylüyorum bunu çünkü İranlarda bu çok şeydir. Yani kendi hükümetine düşmanlaşmış bir durum söz konusu. Onlar da şeker dağıttı, havai fişek patlattı. Ama buradaki kalabalıklar yani çok da anlaşılmaz değil. Dediğim gibi çok vicdanları kanatan bir tarafı var İran iç politikası bağlamında.
Bu açıdan biraz evet aslında yani tabii bunlar belki sonranın meselesi ama işte iç dinamikleri sorarken ben aslında biraz bunu da kastediyorum. Yani devlet büyükleriniz çok eski denen bir helikopterde, hatta bir sesi bir kulak verelim.
جانم رضا، ey canım رضا، جانم رضا.
حاج آقا میگه ای نسل تو فاطمی تبارت علوی، ای نسل تو فاطمی تبارت علوی، ای نسل تو فاطمی تبارت علوی.
Artık son tören bu. Kendi memleketinde Meşhed'de İran Cumhurbaşkanı Reisi toprağa verilecek.
Evet.
Tam da bunu yani sormak istiyorum. Tabii her ülke için çok büyük bir kayıp aslında. Yani bu açıdan da kendi tarihiniz için de çok rahatsız edici ve üzücü bir şey bu yani. Devlet liderinin, hatta liderlerinin yani bu kadar eski bir uçakta, işte helikopterde hayatını kaybetmesi.
Evet.
O da çok konuşuldu, tartışıldı vesaire. Biraz bu açıdan da aslında ne değişir derken, çünkü bu bir toplumların hafızasında yara açar değil mi?
Evet.
Bu tip büyük hadiseler. Biraz bu açıdan yorumlamanızı isteyeyim.
Ya az önce de konunun başında söylediğim gibi İran teknolojiye erişemiyor. Çünkü yaptırımlar
Alamaz mı? Ya burada şey tartışıldı. Ben hemen onu gireyim araya mesela. Ya işte Amerikan yapamaz. Mesela Rusya'dan alamaz mı? Rusya ile arası çok iyi, Rusya'dan alamaz mı?
işte
İşte Çin'le arası çok iyi, Çin'den diye soruldu ya.
evet.
Hani onu sorayım ben size. Orada ambargo kısmı evet ama hani işte Rusya ile mesela İran Cumhurbaşkanı kendisini taşıyacak helikopteri alamaz mı gibi.
Şöyle söyleyeyim ben bunu. Aslında İran-Rusya ilişkileri bizim düşündüğümüz kadar böyle yapışık bir ilişki değil bakıldığında.
Değil ama alamaz mı yani bu?
Askeri manada bir örnek vereyim ben size.
Hı hı.
Şimdi Ukrayna sahasında biliyorsunuz Rusya İran'ın dronlarını kullandı ve ciddi anlamda da faydasını gördü. Kamikaze dronlarının, Şahit dronlarının.
Buna karşı o günlerde şu çok konuşuldu. Ya biz de işte Rusya'dan bu havacılıktaki olan eksiğimiz Su-35'leri temin edelim. Ve bayağı da gitmeler, gelmeler, toplantılar, görüşmeler vesaire oldu.
Hı hı.
Verilecek dendi. İç basında da, İran iç basında da bu çok defa zikredildi. Fakat bugün hala da bir Su-35 teslimi veya bir pilot eğitim vesaire durumu göremiyoruz. Dolayısıyla hani o teknoloji transferi doğrudan kolay bir şekilde yapılmıyor. Ve hani bahsettiğiniz hani helikopter alabilir miydi? Yani belli ki alamıyorlar da bu zaten yaşandı. Öyle söyleyeyim ben. Yani çok yuvarlak bir şekilde.
Mümkün olmuyor mu diyorsunuz? Çünkü bunu şundan dolayı hani evet ambargoların çok delindiğine de şahit olduk yıllar yılı.
Tabii.
Hani evet İran'a çok güçlü bir ambargo var ama bu çok defa Avrupalı şirketler tarafından da delindi. Yani biliyorsunuz çok şirkete yaptırım geldi bu İran yaptırımlarını deldiği için. Rusya savaştan sonra İran'dan daha fazla ambargo yiyen bir ülke. Tarihte biz düşünebilir miydik? 10 sene önce mesela düşünebilir miydiniz İran'dan başka bir ülkenin bu kadar çok ambargo yiyeceğini? Yani Rusya şu an Amerika'yı mı tanır mesela bir uçak ya da helikopter vermek istese İran'a? Yani ben bu soruyu sordum açıkçası.
Hı hı.
Bu açıdan bence hani biraz soru işareti bu helikopter.
Evet de yani bu soruları muhtemelen İran iç basında da önümüzdeki günlerde sıklıkla göreceğiz. Yani zaten bu helikopterin düştüğü andan itibaren biz bunları daha konuşacağız diyerek bir sürü tweetler vesaire de atıldı gazeteciler tarafından.
Hı hı.
Bahsettiğiniz sorular gelecektir. Bununla beraber belki bilmediğimiz başka perde arkasındaki bilgilere de erişimimiz olabilecek. Çünkü tam böyle kaotik dönemlerdeki yorumlar, kavgalar vesaire biliyorsunuz açık kaynağı çok fazla bilgi çıkmasına sebep oluyor. Bu bağlamda yani benim söyleyebileceğim şey süreç içerisinde yeni bir şey görebilirsek belki o zaman daha net bir cevabı olabileceği bu sorunun.
Yani aslında biraz bundan sonra böyle yapacağız denmesi belki de daha somut bir şey getirebilir. Bu görüntüler Meşhed'den geliyor. Gerçekten artık herhalde bugüne kadar gördüğümüz o yas rotasındaki en büyük kalabalık ve çok büyük bir cenaze töreni var İran Cumhurbaşkanı için. Yüz binlerce kişi. Gerçekten arkadaşlarım da söylediği gibi bir izdiham. Son kez reisinin cenazesine ulaşmaya çalışanları görüyorum. Orada sanıyorum böyle kendi kıyafetlerini atıyorlar insanlar naaşların üzerine.
Evet. O da şeyle alakalı bir şey gene. Yani bir imamın türbesine gittiğinizde yüzünü süren, eşiğini öpen, kapısını öpen, o türbedeki parmakları yüz süren, öpen çok fazla kişi görürsünüz.
Hı hı. Hı hı. Şii inancına göre kadın erkek yüz binlerce kişi var.
Evet.
Zaten Meşhed mütedeyyin bir yerdir. Ekseriyeti zaten az önce de bahsedildi yayında. Orada imamın türbesinin var olması, 8.
Hı hı.
imamın türbesinin var olması orayı her zaman İran için önemli bir yer tutar. Yani ve bütün dünyadaki Şialar için önemli bir yer tutar. Hani bu görüntülerin Meşhed'de bu şekilde var olması diyeyim çok da anlaşılmaz değil.
Evet, aslında biraz daha olağan görüntüler diyorsunuz. Çok büyük bir tabii sosyolojik travma aslında İran halkı için. Bu açıdan ne söylersiniz? Özellikle tabii reisi destekçileri ve bundan sonrası için.
Reisi destekçisi olarak okumak yerine muhafazakar cenah olarak bir grup olarak bakarsak mesele çok daha şey olur.
Hı hı.
Çünkü o yani oraya konacak muhafazakar cenah tarafından ve buna tabi olunacak denilen başka bir isim de muhtemelen kabul görecektir.
Kabul görecek zaten. Hı hı.
Yani doğrudan bir isim olarak reisin ağırlığı başka, onu ayrı tutuyorum ama dediğim gibi hani başka bir mesela Kalibaf'ın öne çıkması halinde insanlar Kalibaf'ın arkasında da, yani muhafazakar cenahtaki insanlar Kalibaf'ın arkasında da zaten saf tutacaklardır.
Hı hı. Ne yapabilir İran sizce? Yani bu kadar kapalı bir rejimde bu hadise yaşandıktan sonra İran ne yapabilir? Yani siz İran'ı da çok iyi bilen bir isimsiniz. Biraz bu açıdan okumanızı isteyeyim.
Hangi anlam, siyasi bağlamda mı?
Tabii ki siyasi anlamda, evet.
Yani şu an açıkçası İran'ın yapabileceği çok fazla bir şey yok. Çünkü daha olayın soruşturulması gerekiyor.
Hı hı.
Eğer bu bir sabotajsa açıktan bunu söyleneceğini de hiç zannetmiyorum. Çünkü bu İran askeri doktrini bir kere zaten açıktan bir savaşa, açıktan yani başka bir devletle, hususen eğer bu içinde İsrail vesaire varsa diye söylüyorum. Doğrudan bir cepheleşmeyi, askeri doktrini bir kere bunu şey yapma, içine koyduğu için cepheleşmeme, açıktan bir savaşa girmeme şeklinde söyleyeyim.
Hı hı.
Bu açıktan bir şekilde ya bir sabotaja uğrandı ve bu işte İsrail tarafından yapıldı denmez.
Bir de bu şey açısından da çok kötü. Yani size böyle bir şey yapılabilme ihtimalinin olması açısından da çok küçük düşürücü bir ihtimal olarak da okunuyor İran'da.
Evet. Bunu çok gördük aslında. Yani biz son özellikle 5-6 yılda 2018'de bu Naftali Bennett'in İsrail'deki o zaman savunma bakanıydı. Ahtapot doktrin diye bir doktrin ortaya attı. Ahtapot'un kollarıyla değil, yani sahadaki vekil güçleri değil, biz başıyla mücadele edeceğiz deyince İsrail İran'daki varlığını arttırarak işte çeşitli suikastler gördük. Fahrizade suikasti gibi orta ölçekli, düşük ölçekli birçok subayın, çalışanın çeşitli işte nükleer konularda falan onların öldürüldüğünü gördük. Keza işte Natanz gibi sabotaj olayları gördük ve hatta İranlı bir general bir İran içerisinden bir grup tarafından kaçırıldı. İran içerisinde sorguya çekildi ve yani bunlar yaşandı İran'da. Bu kadar ağır konular yaşadı İran son 5 yıl içerisinde. Dolayısıyla tabii toplumsal olayları da bunun içine katmak lazım. İran'ın biraz da bu işte Huzistan'daki su protestoları ya da petrol için, petrol zammı için gelen, benzin zammı için gelen o protestolar vesaire, İran iç güvenlik bürokrasisinin bunu dış istihbaratlar yapıyor demesinin bir başka sebebi de aslında bu meseleler. Bütün bunların bir arada olması. Yani bu bağlamda bakıldığında İran Çok böyle yuvarlak olacak ama biraz travmalara alıştı da diyebilirim. Yani çünkü İran-Irak Savaşı'ndan beri süre gelen ve sürekli olarak durmayan bir İran iç gündemi var ve bu tip ölümler, bu tip olaylar çok sık yaşandı İran'da.
Peki bölge için ne söylersiniz? Yani hep böyle İran iç meselesi açısından baktık. Biraz bölge açısından da sormak istiyorum. Yani tabii siz hani diyorsunuz ki zaten Hamaney'in başta olması ve onun gösterdiği isimler gelecek. Hani İran politikasında herhangi bir değişiklik olmayacak ki hatta ya ben yayındaydım pazar günü. İlk bu haber geldiğinde saat 16 sularıydı ama biz hani tabii böyle işte uçak, helikopter düştü gibi gelmedi ilk haber.
Evet.
Hani arıza yaptı, acil iniş oldu gibi bir şey geldi.
Sert iniş yaptı dedi.
Biz hani bilmiyorduk yani işin boyutu bir saat sonra ortaya çıktı. Bize haber işte İran Cumhurbaşkanı'nın helikopteri arıza yaptı, hani acil iniş yaptı gibi verdik. Ama bir saat sonra işte öğrendik ki hani helikopterden haber yok. Kayboldular, işte izi bulunamıyor vesaire vesaire. Ondan sonra bu kadar büyük bir şey olduğunu gördük. O sırada şöyle bir açıklama geldi o akşam. Orada zaten hani evet herhalde bir şey oldu dedik. Şöyle bir açıklama geldi. Yani İran yönetiminde bir şey değişmez. Bundan sonra da bir şey olmaz gibi bir, evet, o açıklamayı görünce ben dedim ki evet.
Devrim rehberi söyledi.
Yani bu açıdan bir sorayım, hani bölgede ne beklersiniz bu olaydan sonra?
Şimdi İran'ın bölge politikası devrimden hatta öncesine bile gider. Yani şu anlamda söyleyeyim. Devrimi yapan elitler Lübnan'daki ilişkileri 1980'lerden sonra kurulmuş ilişkiler değil. Ve 80'lerden sonra da o bölgede günden güne artan işte Hizbullah'mış, işte Husilermiş ve bu tip bir sürü biliyorsunuz belki güçleri var. Fatimiyun, Zeynebiyun vesaire. Bu grupların oluşturulması ve oradaki ağırlığını arttırması zaten süreye gelen bir politikanın devamlılığını gösteriyordu. Yani hep bu vardı.
Hı hı.
Ve bu geçmişte birçok olayla da değişmedi bu politika. Yani İran dış politikasında da iç söylemlerinde de iç politikasındaki söylemlerde de aslında tutarlı davranan bir ülke. Bu bağlamda baktığımızda gene dış politika vizyonunun bu ölümlerle birlikte tamamen 180 derece değişeceğini ya da dönüşeceğini ben hiç düşünmüyorum.
Evet, aslında yine Hamaney'in etkisiyle birlikte.
Yani çok yapısal bir şeylerin değişmesi lazım İran içerisinde ki bu politikalar değişsin.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederim Oral Hocam, değerlendirmeleriniz için, geldiğiniz için, ayrıca yayına katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tarihi görüntüler.